Ne sürekli donuyorum. Paketimizi açalım. Önce videonun başına söyleyeyim. Önce abone olup like atmayı unutmayın. Şu an 5 abonem var. O da ailem zaten. Siz de abone olup bana destek olursanız sevinirim. Şimdi direkt maça başlayalım. Kafa topunda iddialıyım. Kamera. Şu an kendime bakıyorum da kamera burada. Evet, buraya bakmam lazım. Benim adım Iron Man. Evet. Başlıyoruz. Dedim daha saniyesinde bir gol attım. Kesin yeneceğim bu arada. Ben anlamıyorum. Benden daha iyi olanlar, mesela karakteri daha iyi, süper güçleri daha fazla olanlar bile benden daha güçsüz oluyorlar. Nasıl oluyor anlamıyorum. Gidip güçsüzlerle oynuyorlar. Hiçbir ünlüye de denk gelmedim. Hadi. Özel güç kullandım. Aha. Hadi hadi. Gol atmazsam zaten. Ha. Süper güç boşa gider sanmıştım demiştim. Hadi. O ben az önce de 4-1 öndeydim. Nasıl? 5-1 olması gerekmiyor mu? Allah Allah. Aklımda öyle kalmış. Bana yorum mesaj gönderip duruyor. Aa, mesaj mı ne deniyor bilmiyorum. Birazdan görünmez olacağım. Bir de geri dönüyormuş buradan. 5'ten 5-1'den geri dönüp yenerse valla ağlarım. Dalga geçtim o kadar. Şimdi gelip yenerse valla Allah belamızı verir. O kadar dalga geçtik diye. Acaba gelsin gelecek miyim değil mi? Görünmez olayım. Aa tamam. Ben görünmez olma, topu görmüyor musun? Mal vallahi bu adam çok mal ya. Hadi ben görünmez oldum, topunu da görmüyorum. Allah. Yener demiştim, yenemez. Hadi lan. Vallahi bak çakarım ağzının üstüne. Gel buraya gel. Gel. Vurmama da izin vermiyorlar. 2 tane vuruyor. En baştan başlatıyorlar. Hadi. Hadi be, direkten döndü. Hadi bir gol atmama daha izin vermedi. Pro oyuncuyuz. Tabii 5 elmas verdi. Reklam olma vallahi bak, reklam olma.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunları.
Ne oluyor şu an?
Reklam olmadı. Engelledim. Reklam olmasını. Reklam.